Bu videoda TikTok hesabınızı nasıl devre dışı bırakabileceğinizi göstereceğim. Devre dışı bırakmak, hesabınızın TikTok'tan kaybolması, yani profilinizin artık görünmemesi anlamına gelir. Ve ne zaman geri almak isterseniz, sadece telefondan ya da bilgisayardan giriş yaparsınız ve hesabınız geri gelir, her şey normale döner. Bunun için ilk olarak profilinizin içinde sağ üstte görünen üç yatay çizgiye dokunmanız gerekiyor ve ardından altta yer alan ayarlar ve gizlilik seçeneğine basıyorsunuz. Buraya geldikten sonra hesap yazan ilk seçeneğe dokunun, yüklenmesini bekleyin ve en altta yer alan hesabı devre dışı bırak veya sil seçeneğine basın. Yüklenmesini bekleyin. Şimdi ilk seçenek olan hesabı devre dışı bırak seçeneğine dokunmanız gerekiyor. Şimdi devre dışı bırak seçeneğine basın ve ardından hesabınıza kayıtlı e-posta adresine gelecek olan kodu buraya girmeniz gerekiyor. Kodu girip hesabı devre dışı bırak diyorsunuz. Bu işlem hesabınızın artık görünmemesini sağlar ve ne zaman geri almak isterseniz sadece giriş yapmanız yeterli olur. Umarım bu video faydalı olmuştur ve iPhone'unuzu basit adımlarla kullanmayı öğrenmek isterseniz açıklamaya bakın. Çok teşekkür ederim ve bir sonraki videoda görüşürüz.